Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size video reportu göstereceğim. Hani bir kişiyi nasıl banlatabilirsiniz. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Mesela ben burada geniye başlatacağım, değil mi? Şuna bir dikkat edin. Mesela ben bunu öldürdüm. Öldü. Bakın karakter biraz bekliyor burada birkaç saniye, değil mi? Bakın. Bekliyor. Sonra devam ediyor. Bir saniye falan bekliyor. Bekliyor. Devam ediyor. Şimdi şurada bir arkadaş var. Hani hem uygulamalı yapalım hem bunu gösterelim. Buradaki arkadaş mesela hiç durmadan devam ediyor. Bakın. Durmuyor, görüyor musunuz? Vuruyor, düşmeden devam ediyor. Öldü, devam etti düşmeden. Havadayken devam ediyor. Bu Genie 6 TB ile kullanıyor. Ya da makro kullanıyor. Genie 6 makro diyelim biz buna. Şimdi bunu report etmek için 2-3 tane kriter var. Birincisi, önce şeyimizi alalım. KSC'mizi alıyoruz. Bugünün tarihi yazıyor KSC'de. Ve bu adamın adına tıklayıp F11'e basıyoruz. Adamın adı tam görünüyor videoda da. Bunları aldıktan sonra ve çektiğiniz video 720p ve üzeri olacak. Bunları alıyorsunuz. Forma yüklüyorsunuz. Forma nasıl yüklüyoruz? Forma önce YouTube'a yükledikten sonra yüklüyoruz. YouTube'da da şöyle bir kriter var. Videonun liste dışı olması lazım. Hani YouTube'a yüklüyorsunuz ama listenizde görünmüyor. Link olarak veriyor size. O linki de şeye atıyorsun. Forma atıyorsun. Onu da göstereceğim. Ben video kaydı için Camtasia'yı kullandım ve şey yaptım. Yani sadece o bölümü aldım. Mesela burada biraz büyüteyim şunu. Ne yapıyoruz? Yaklaşıyoruz. Sesi de kapatayım mı? Nereden? Sesi de kapatayım. Önce şeyimizi alalım. KSC'mizi alıyoruz. Bugünün Tamam ama gerek yok ya. İşte KSC'yi aldık. Adam gidiyor. İşte burada belli zaten. Videoyu da kısa tuttum ben. 28 saniye falan tuttum. KSC'yi şeyle alıyorsunuz. Klavyenin sağ üstünde print screen tuşu var. Onunla alıyorsunuz. Onu aldıktan sonra şeyde videoda düzenliyorsunuz. Sonra da bunu çıkartalım. Buradan 720p'yi seçeceğim ben. Devam et diyorum.
Report diyelim adına. Tam oraya çıksın. Bunu böyle ayarlıyorum. Çıkınca birlikte YouTube'a yükleriz. Evet, videomuz çıktı. Şimdi bunu YouTube'a yükleyelim. Buradaki herhangi bir YouTube hesabına giriyorsunuz. Buradan oluşturuyorsunuz. Video yükle. Açılsın bir. Buradan neredeydi? Buradan videoyu yüklüyoruz. Burada önemli bir husus var. Videoyu liste dışı yapacağız. Nasıl yapacağız? Bir yüklensin. Buradan videoyu liste dışı olarak seçiyoruz. Liste dışı olarak seçtikten sonra kaydet diyoruz. Ve linkini alacağız buradan. Videomuz yüklendi. Liste dışı yaptık. Bunu kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra buradan linki kopyalıyoruz. Linki kopyaladık. Buradan Knight Online'ın resmi sitesine giriyoruz. Knight Online'ın resmi sitesine geldik. Buradan forum diyoruz. English Community diyoruz. Ve burada Chat Report'u tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa geliyor karşımıza. Buradan New Post diyoruz. Geldi. Şimdi sonra şunu kopyalayalım. Buraya da yazalım. Şuradan video insert tuşuna basıyoruz. Buradan YouTube'dan aldığımız link. Aa, gitti. Tamam, burada zaten. Ok diyoruz. Ve altına da arkadaşlar klavye İngilizce normalde, ben Türkçe'ye çevirdim, o yüzden böyle oldu. Yapmanız gerekenler bu kadar. Submit diyoruz ve konu açılıyor. Buradan izleyip bunu gerekeni yapacaklar. Duruma göre haberdar ederler. Yapmanız gerekenler bu kadardı. Tekrardan bir özet geçmek gerekirse önce yanına gidip video başlatıyorsun. Önce yanına gidiyorsun. Sonra KSC'yi alıyorsun klavyenin sağ üstündeki print screen'le. Ondan sonra adamın üzerine tıklayıp F11 ile sol altta adını gösteriyorsun.
Tabii biz bunu Genie 6 makro için yaptık. Siz bunu sadece makro kullanan biri için yapmak istiyorsanız onun bilgisayar başında olmadığını kanıtlamak için alttan yazabilirsiniz. Örneğin merhaba burada mısın? Trade atabilirsin. Ondan sonra Wisher'dan yazabilirsin. PM atabilirsin. Hani bunlar destekleyici olur sizin için. Bunların videosunu aldıktan sonra YouTube'a yüklüyorsun. YouTube'da da liste dışı yapıyorsun konuyu. Ondan sonra report, buradan da resmi siteden de English Community'den reportluyorsun. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de koxpserleri banlatın. Şu oyun biraz rahat nefes alsın. Adamlar zaten farmı bitirmiş. Herkese iyi farmlar.